Bodrum Cup, Bodrum'un binlerce yıllık yerel değerlerini günümüze taşır.
Amerikan Hastanesi The Bodrum Cup başlıyor.
Amerikan Hastanesi Bodrum Kupası mücadelesi otuz birinci kez başlayacak. Yaklaşık yüz seksen tekne var ve yüzlerce yerli yabancı denizci bu mücadele için hazır. beş etaplık bu zorlu, keyifli yarış birazdan start alacak.
Start verildi.
Şu anda arka planda gördüğünüz Hulda teknesi tam bin dokuz yüz beş yılında yapılmış bir tekne. İlhan Koman, ünlü heykeltıraşımız, bu tekneyi bin dokuz yüz altmış beş yılında satın aldı ve restore etti, ev haline getirdi. Ölümüne kadar da bu tekneyi kullandı. Şu anda teknenin içinde ünlü heykeltıraşımız İlhan Koman'ın eserleri var.
Bodrum Denizcilik Meslek Yüksekokulu, Türkiye'nin ilk ve tek üniversite düzeyinde ticari yat kaptanı yetiştiren meslek yüksekokuludur. Ee, şu anda içinde bulunduğumuz te-, tekne de S T S Bodrum Okul Eğitim Teknesi'dir. Aynı zamanda bu tekne de Türkiye'nin ilk ve tek tescilli eğitim teknesidir. Bu seneki Bodrum Cup yarışlarına, e, kendi yüksek okulumuzdan öğrencilerimiz ve belediyeden deneyimli kaptanlarla birlikte karışık olarak hazırladığımız bir takımla çıktık. E, yat kaptanlığı sadece dersliklerde öğretilecek bir konu değil. Dolayısıyla S T S Bodrum Okul Gemisi sadece yarışlarda kullandığımız değil, aynı zamanda normal eğitim öğretim sırasında da öğrencilerimizi iki haftada bir, üç haftada bir uygulamaya çıkarmış olduğumuz bir tekne aynı zamanda.
Vardiya sistemini uygulamaya çalışıyoruz. İşte mevki atma, Haritadan işte mevki, rota çizme, yani güzergah belirleme.
Ee, yaklaşık iki senedir bu tekneden eğitim görüyoruz biz. Hem yarışlara katılıyoruz hem hayatta hem teorik dersler için yılda birkaç defa çıkıyoruz.
Cumhuriyet tarihinin tek, ilk ve tek yelkenli okul gemisi de e, bizim okulumuzda tahsis olduğu için burada uyguladıklarımızı e, ömrü hayatımızda unutmamamız gereken ve ileride daha da pekiştirerek kullanacağımız tecrübeler olduğu için bunları da bize sunan hocalarımıza, işte e, teknemizin yapımcısı Yücel Köyağasıoğlu'na hepsi teşekkür ediyoruz hepsine.
Bugün Bodrum'dan Kisebükü'ne doğru yol alacağız. Rotamız bu yönde. Yaklaşık on altı millik bir mücadele olacak gibi gözüküyor. Gerçi henüz rüzgar tam olarak istenilen seviye çıkmadığı için bu teknenin startı verilmedi. Dün ilk etap geçilmişti. Yine rüzgar yüzünden etap kısaltılmıştı. on iki millik bir mücadeleyi yaklaşık yedi milde tamamlamışlardı. Bodrum Kupası'nda Alice ilk sırayı almıştı. Şimdi hemen konuma dönmek istiyorum Sayın Yücel Köyağasıoğlu'na. Efendim bu tekne özel dedim, okul bir okul teknesi ki arkadaşları da arka planda görebiliyoruz. Burada öğrenciler de var. Sizden öğrenebilir miyiz ki dizaynı, çizimi size ait olan bir tekne?
Evet, evet. Evet, evet. Bu e, özellikle e, okul gemisi olarak inşa edildi. Biz yaklaşık yirmi yıldır bu öğrencilerle bu Bodrum Kupası'na gireriz. Size biraz Bodrum Kupası'ndan bahsetmek isterim. Bundan otuz bir yıl evvel ilk defa Bodrumlu yelkenler kendi aralarında bir e, yarış e, sergilediler, kurguladılar. Bundan otuz yıl evvel bu Bodrum teknelerinin yelkenden gidemeyeceği varsayılıyordu. Fakat tabii yanlış bir kanı ve bu otuz bir yıldır çok büyük bir e, gelişmeyle devam ediyor.
Amerikan Hastanesi Bodrum Kupası'nda üçüncü güne başlıyoruz. Şu anda Kisebükü açıklarındayız. Bugün rota Kisebükü Kisebükü olacak ve on iki mil olarak planlanmıştı ama az önce organizasyon komitesinden geçen bilgiye göre yine düşük rüzgar olacak. Dolayısıyla altı mil veya biraz üzerinde yarış tamamlanabilir ve az sonra da start verilecek.
Start işareti verilmiştir. Şansınız açık olsun.
Evet, startımız güzel. Önümüzde neta. Artık rüzgara kalmış her şey.
Teknemiz otuz dokuz yaşında bir günlük gezi teknesi. yirmi altıncı kez katılıyoruz bu yıl yarışa. İlk haliyle teknemiz standart, manuel, hiçbir vincimiz yok, navigasyon aletimiz yok, elektronik hiçbir <laughs> aletimiz yok. İnsan gücüyle elektronik beyin kullanıyoruz. Ee, nereye gideceğimizi onlar, çünkü çok eski kaptanlar oldukları için onlar bizi zaten güneşe bakarak, denize bakarak, rüzgarı koklayarak, zaten Mustafa Bey'e biz diyoruz ki Forsa'dır onun lakabı. Forsa gider ön tarafta durur ve denizi koklar, rüzgarı koklar. Bize der ki buraya gidin, biz de oraya gideriz.
Hava düştü. Biraz istersen orsala, orsala.
Biz bunu kendimiz yaptık. Şu anda ekibin bütün personelinin el izleri var ve inşallah bundan sonra böyle yapmayı düşünüyoruz. Hatta yelkene de bu elleri mi bassak acaba diye böyle bir planımız var. İnşallah seneye göreceğiz bakalım ne olacak.
Her şey manuel olunca iş biraz daha zor mu kaptan, ne dersiniz?
Birazcık daha zor ama çok daha zevkli.
Yani teknoloji olmadan bu işte gider diyorsunuz.
Tabii tabii. E, kuvvetle gidiyor insan kuvvetiyle, evet.
Peki
Çok daha rahat.
tamamen akıl gücüyle bu işi çözeriz
Diyoruz, evet.
diyorsunuz, çözüyorsunuz da gördük tabii.
Evet evet. Şimdiye kadar hep çözdük. Bundan sonra da inşallah çözeriz.
Bodrum Kupası'nda artık sona yaklaşılıyor. beş etaplık mücadelenin dördüncü etabı, yani sondan bir önceki etabında Kisebükü'nden hareket etti. Yelkenliler Gümüşlü'ye kadar zorlu bir mücadele bekliyor. İlk üç gün olmayan rüzgar, düşük hava bugün yerini biraz daha sert bir havaya bıraktı ki bu yelkenliler için çok keyifli bir mücadelenin olacağını gösteriyor bizlere. Birazdan e, dördüncü etap için start verilecek ve az önce bahsettiğim gibi Kisebükü Gümüşlük etabı başlamış olacak. Hemen e, hakem botundan gelen sinyalle sizi baş başa bırakayım.
Bir. Start verilmiştir.
Ve geldik son güne. Amerikan Hastanesi Bodrum Kupası'nda beşinci etap, yani son etap Gümüşlük'ten başlayacak. Yaklaşık on bir deniz mili kat edecek yelkenler ve Yalıkavak'ta son bulacak. beş etaplık zorlu mücadelenin ilk üç gününde düşük rüzgar vardı ama son iki günde gayet keyifli, sert bir hava var. Yelkenler için bu çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Aynı zamanda zorlu, çekişmeli bir mücadele ortaya çıkartıyor. Bodrum Engelliler Vakfı'nın eğitim gören öğrencilerinin bayrakları boyadığını dile getirelim. Sosyal sorumluluk olarak da bu projede, bu organizasyonda önemli altı çizilen noktalardan biri buydu. Bunun yanı sıra bu bir festival. Gerçekten Akdeniz'in ve Türkiye'nin en önemli, en prestijli yarışlarından biri Bodrum Kupası'nda. Artık son gündeyiz. Hızır bir'in genel klasmanda liderliği var. Dördüncü günün galibi ise Dragonfly olmuştu.
Start verilmiştir. Start verilmiştir.
Havanın ilk üç günde esmemesi, çok az olması bizi zorladı. Onun haricinde organizasyon da çok güzeldi. Etkinlikler de çok güzeldi. Ee, İnşallah seneye de aynı şekilde on sekizinci yılımızda da gene bu kupada bulunacağız.
kırk yaşında yelken öğrenmeye başladım. Bir tutku oldu teknemizin ismi gibi. Ee, neşeyle uzun seyirler. Aslında yarışçı değiliz, uzun seyirler yapıyoruz. Ama Bodrum Cup'ta kaçırılmayacak bir fırsat. Davet ettiler, iki senedir katılıyoruz.
Tek kadın ekip olduğumuz için burada biz şunu isteyeceğiz bundan sonra: kadınlar için de bir e, yer açsınlar, da, e, sadece kadınlar da olsun, yarışsın istiyoruz. Bizim amacımız birçok kadını çekebilmek, denize çekebilmek.
Tırhandil zaten gerçekten çok keyifli bir tekne. Ben e, uzun yıllar milli takımda yelken yapmış birisi olarak birçok tekneden daha keyifli bir tekne. Geleneksel olması ve e, yüklerin esasında büyük oranda ekibe düşmesi bizim için çok daha keyif verici oluyor, çok daha zevkli oluyor.
Ee, İskele tarafta Karada, Fener önündeki Şamandıra.
otuz altı derece elli dokuz.
yetmiş kişilik bir ekibimiz çalışıyor. Çok ciddi bir emek var. Ve bu yıl e, bin beş yüz kişi bekliyorduk ama iki binin üzerinde katılımcımız var. Çok önemli yabancı basın mensuplarını ağırlıyoruz. Bu şehir çok dinamik şu anda. E, Hulda bizim için çok önemliydi. Hulda bizimle beraber gittiğimiz her yere geldi ve bu yüzen sergiyi, e, tüm halkımızla beraber, tüm katılımcılarımız gezme fırsatı buldular. E, Hulda'nın bizim için diğer bir özelliği rahmetli İlhan Koman'ın, e, hem Bodrum'la özdeşleşmesi hem de The Bodrum Cup'ı, e, önemsemesi sayesinde biz Sonsuz Sütun isimli, e, ölmeden projesini yaptığı ama tamamlayamadığı eserini hayata geçirdik ve reprodüksiyonu bizim büyük ödülümüz oldu. Seneye bir İtalya <laughs> projemiz var. Ee, bizim iki markamız var. Biri The Bodrum Cup, biri de The Bodrum Cup Challenge markası. Challenge, Bodrum Cup'a dahil olan, birleşen ekstra bir organizasyon. Sadece büyük teknelerimizin katıldığı bir organizasyon. İstanbul Boğazı organizasyonu da bir challenge organizasyonuydu. Dolayısıyla bunu şimdi İtalya ve Selanik rotalarıyla birleştirmek istiyoruz.
Hızır bir.
Bodrum Cup'ta birçok uluslararası imalat tekneler var. Avrupa'da yapılan, Amerika'da yapılan tekneler yarıştı. Bu teknelerin arasında e, bu Anadolu topraklarında, Bodrum'da yapılan iki üç bin yıllık geleneksel bir yapıyla yapılan bir teknenin en ön sırada gelmesi ve yarışı kazanması bizim için her şeyden kıymetliydi.